Kötü dönemleri oluyor. İnsanlar dualarla ayakta duruyor. Ben de buna çok inananlardan biriyim. Solmaz da öyle, aşkım da tabii ki. O yüzden bize bol bol dua edin. Küçük kardeşlerim de söylesin. Annelerimize, anneannelerimize onlardan rica ediyorum. Yayına çıkmıyoruz. Ben aşkımı kaçırıyorum. Yayından bizi arıyorlar arkadaşlar. Gelmek gelir misiniz diye. Dediğim gibi işte yani şunu da vurgulamak istiyorum. Her seferinde söylüyorum. Yayınla ilgili bizim yapım şirketinde bir sıkıntımız yok. Zaten olsa ben bunu sevenlerimden kesinlikle saklamam. Yani bizim aramıza hiçbir şey giremez. Yani söylerim böyle böyle bir sıkıntı var diye, gelmek istiyor musunuz dediler. Ben dedim ki ben